Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde iki aydır biriktirmiş olduğum tamı tamına altı yüz tane silah kutusunu bugünkü video içerisinde sizlerle beraber açacağız. Evet arkadaşlar, şöyle kasaya girdiğimizde şöyle biriktirmiş olduğumuz kutularımız var ve burada tamı tamına altı yüz adet var. Hani altı yüzden fazla ama eksik olmayan kutularımız mevcut. Ve ben bugünkü video içerisinde tüm bu kutuları sizlerle beraber açacağım. Ama şimdi kutu açılımına geçmeden önce arkadaşlar, bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Aynı şekilde şu anda ekranda görmüş olduğunuz katılan arkadaşlara da teşekkür ederim kanalın büyümesinde destek verdikleri için. Yine sizler de aynı şekilde on T L'den başlayan katılara göz atabilirsiniz. Evet, ama şöyle bir kasaya girelim arkadaşlar. Hızlı hızlı açalım çünkü altı yüz tane kutumuz var. Bunların bazıları bayağı bir toplu halde, bazıları da parça parça. Onun için bir yerden başlayalım. İlk önce şöyle boya pesile, galaksi, terzi, akrep gibi olan parçalarımız var. Önce bunları açmaya başlayalım. Evet, hemen şöyle beş kutumuzu açtık. on yedi parça verdi. beş kutu daha açtık. on beş parça verdi. beş kutu daha açtık. on sekiz parça. on kutuya otuz sekiz parça. Hücum hiper kitabı bizde mevcut ama parça lazım olur. Hemen şunu da açalım. on sekiz parça. Bunu da açtık. otuz sekiz parça. Şimdi arkadaşlar tüm yoldaşlar bende mevcut olduğu için ben direkt buradan iki bin altını seçeceğim. iki bin altın güzeldir. Evet, burada on tane M dört A bir kutumuz varmış. Çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. İlk defa açıyorum bu kutuları. yüzde on dokuzu yüzde yirmi üçü doldu. Fena değil. Burada neyimiz eksikmiş? Hmm, bak şu G otuz altı bizde yokmuş. on kutuya G otuz altı verdi. Ve böylelikle hanemize ilk silahımızı eklemiş olduk. Bir tane G otuz altı. Yani ben de bunları bir yandan bir deftere not alacağım ki ne silahlara baktığımız zaman hangilerinin süresi çıkarmışız bunu da bilelim. Hadi be, pompalıyı vermedi. Bak şu pompalıyı verse hiç fena olmazdı. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Şöyle on tane grozamız varmış. Açtık. İçerisindeki silahın yüzde otuz altısını doldurduk. Evet, bu silahtan hiç dolmuş mu? Hiçbiri dolmamış. Ama yüksek ihtimalle de bir süresi silah vermez buradan. Yani ilk olarak bir G otuz altı çıkardık. Onun haricinde şu an için pek de bir şey çıkartamadık. Hemen hızlıca açalım. yüzde yirmi dördü, dörtte birini doldurduk. Dur. on adet A Ç seksenden şu etçil alamadık halen. Keşke alabilsek. Neyse, iki tane kutumuz varmış. Aşk gitsin. Oo bak arkadaşlar, şu Groza gerçekten çok hoşuma giden bir Groza. on iki kutuya verir mi bilmiyorum ama iki silah desen de bende mevcut değil. Hemen şöyle on iki kutuyu açtık.
Yani Groza'yı on günlük, iyileştirme tüfeğini de on iki günlük doldurduk. Neyse sorun yok. Aç gitsin. Zaten bunlar bende mevcut. Aa bak bu şarbozan bende mevcut değilmiş. on tane kutusu var. Aç. on tane kutuya da yüzde yirmi altısını doldurduk. Neyse sorun yok. Tamam dedik. Hemen bir kutumuz var. Aç gitsin. üç tane kutudan açtık. Evet. Silahımızın yüzde on birini doldurduk. Bir tane kutu var. Aç. Zaten tek kutuya falan tek atma gibi bir durumumuz da olmayacağı için onları hızlı hızlı açıyorum. Bak burada arkadaşlar. Yani bu eski abonelik sisteminden kalma bir şey. Artık abone olamıyorsunuz bir şeyler için. Ve burada ise haftalık almış olduğum yükseltme kutuları var. Kitap yükseltme kutusu. yüz beş tane var arkadaşlar. Hemen şöyle bir açalım. otuz beş, otuz iki, otuz iki verdi. altı tane daha var. Onu da açtık. Tamam. Evet, bunu da açalım. dört tane parça verdi. Biraz onun kitaplara bakarız arkadaşlar. Hatta şöyle bir bakalım kitaplara önce. Çünkü yükseltebileceğim bir kitap var mı yok mu onu bilmek istiyorum. Şimdi hücumda girdiğimizde arkadaşlar bu hücumda parçalarımızı dönüştürelim. Evet, şimdi bunu dönüştürmesini onayladığımızda elli dört tane parçamız var burada. Şimdi Galaxy'ye girdiğimizde Galaxy'yi yükseltebiliyoruz. Mark yediye açmak için. Büyü taşına girdiğimizde büyü taşını açabiliyoruz. iki yüz yetmiş elmas verirsek büyü taşını açıp onu da full seviyeye getirebiliriz. Bence arkadaşlar ben iki yüz yetmiş elması verip şu gardiyanda hesabımı eklemek istiyorum. Onun için iki yüz yetmiş elmasa şu kitabımızı bir aç diyelim. Evet ve böylelikle yeni bir ifademiz oldu. Ve aynı şekilde ise yeni bir gardiyan desenimiz oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde bir gardiyanımız oldu. Bir de şu ifadeyi aldık. Yani buradan şimdi iki tanesini yükseltmiş olduk. Sıra Galaxy'de. Ondan sonra ise diğerlerine geçeceğiz. Buz alevinden de yükseltebildiğimiz varmış. Ha yok, yükseltemiyormuşuz. Yani önceki parçalarımız falan olduğu için ona yükseltebiliyorduk da neyse. Tamam, sorun yok. Şimdi arkadaşlar bir tane kitabımızı yükselttik. İçinden bir gardiyan, bir ifade. Bir tane de G otuz altı silah desenimiz var. Neyse o zaman şöyle kaldığımız yerden devam edelim bir. Bunu aç dedik. Bir şey vermedi. Bunu aç dedik. Zaten bizde mevcut. Bunun forması mevcut değil ama vermiyor ya.
Evet, her neyse arkadaşlar, zaten bunlar bizde mevcut. Direkt parça olarak ver. Bu da mevcut. Aç gitsin. Bak gerçekten şu faması istiyordum ya. Zamanında da çok istiyordum. Halen de çok istiyorum. Yani iyi bir famasım olmasına rağmen halen bu faması istiyorum. Yani on tane kutuyu açtığımızda yüzde on iki, on tane kutudan yüzde on iki vermezsin ama ya. Neyse, zaten bu bizde mevcut. iki tane kutusu var. Aç gitsin. on tane kutu ve silahımızın yüzde elli dokuzu dolu. Videoyu burada bir ara verin arkadaşlar. Yorumlar kısmına yazın. Sizce çıkar mı? Evet. Yazdıysanız eğer on tane kutuyu hızlı şekilde açıyoruz. yüzde yirmi altısı mı? Arkadaş ya, yüzde seksen beşi doldu. yüzde on dört bir kısım kaldı. Neyse. Alacağız ama. O silahı da bir şekilde hesabıma görmek istiyorum. Evet, buraya geldiğimizde ise on tane M dört A birimiz var. Zaten bunlar bizde mevcut. Oo, ben bu arada elması boşu boşuna verdim arkadaşlar. Benim burada kutum varmış. Neyse. Buraya yetmiş parça seçebiliyorduk. Bari onu da büyü taşını yükselttik. Hiper'e verelim. Oradaki silahı da alırız belki. Ne sonra video sonunda bir detaylı şekilde bakalım. Kıyafetlere falan bakmam lazım. Oradan da parçalarımız var. Hemen şunları hızlı hızlı açalım. Bunlar zaten bizde mevcut olanlar. Yani mev-, var olandan daha fazla mevcut olan var arkadaşlar. Biz ne yapalım artık? Yani baksana şuna bile hepsi mevcut. Ha, burada bir karakter seçim kutusu varmış. Direkt beş bin altını seç. beş bin altın güzeldir. Evet, bunu açtık. İki tane verdi. Bunu açtık. Aa, güzel. Sonunda bir Mark yedi, hem de ölüm anonslu. Tehlikenin yüzen dişleri. Çok güzel. Yani o kadar umutsuz gidiyordum ki ikinci silah ilaç gibi geldi bir nevi. Tamam neyse. Neşem yerine geldi bir tık da olsa. Şöyle bakalım. Daha kutularımız var. Hemen açmaya devam edelim. Yani arkadaşlar öyle bir silah hedefi koymadım ama yani bir şeyler çıksa da hiç fena olmaz açıkçası. Evet, yedi günlük bir silah deseni. Bunu da aç dediğimizde yine bir şey alamadık. Yani bundan bir şey vereceğimi pek de düşünmüyorum. Yani tek kutuya da kolay kolay bir şey vermez oyun. Evet, bunun tüm eşyası bizde mevcutmuş. Bunu aç dediğimizde arkadaşlar, evet yine hiçbir şey alamadık.
Zaten bunun hepsi bende mevcut. Aç gitsin. Bu mevcut. Aç gitsin. Yani bayağı şey bizde mevcutmuş bak. Neyse sorun yok. Bunları açalım. altı tane kutumuz var. Hadi bakalım. Umutluydum ya bu altı kutudan. Neyse. Açalım. dört parça. Açalım. Evet. iki parça. Yani. Bak bundan mevcut değilmiş. Ama sınırsız vereceğini pek düşünmüyorum arkadaşlar. Yani düşük bir ihtimal olarak görüyorum onu. Neyse açmaya devam edelim. yirmi tane tesisat parçamız varmış. Aç gitsin ne verirse. üç tane kutumuzdan. Kötü ya. Vallahi arkadaşlar. Hani ben en az bir beş altı tane silah beklerdim ama. Hani tamam her ne kadar ki bir tanesini ölüm anonsu vermiş olsa da. Yani iki tane silah çıkardık totalde. Ve burada altmış tane kutumuz var yani arkadaşlar. altmış gün boyunca bu kutuları biriktirmiştim. Ki bunların takibini de bir yandan bununla beraber yapıyorum. Yani bunu mağazadan açmıyorum. Direkt kasaya gönderiyorum. Ve bakalım buradan bizim kaç kalık bir altın kazanabileceğiz. Evet, bir beş bin altı yüz altın da buradan kazandık. Şimdiye kadar on iki bin altı yüze kadar bir altın kasmış olduk. Bence gayet de güzel. Evet her neyse arkadaşlar şu mevcut olanları da bir açalım. Zaten bunlardan da bir şey vereceği yoktur. Aç gitsin. Tamam bitti. Şimdi şöyle tekrardan bir yanlış yere Laptor'a girelim bir. Gel bakalım Hiper Galaksi seni yükseltmek için kaç parça lazım? Ha yok, direkt yükseltebiliyormuşuz ve hesabımıza bir Mak yedi daha eklemiş olduk. Güzel, uzay canavarında hesabı ekledik. Ve bunu açmak için de sadece son bir tane parçaya ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Yani bunu açtıktan sonra bu kitabımızı da fulllemiş olacağız. Artık geri kalan tüm kitapları da sizlerle beraber tek tek fulleriz. Hemen şuradan bir tane sayfa çevir diyelim. Buradan da direkt sizden beş parça verecek. beş parça, beş parçadır. Hadi lan. Arkadaşlar bak normalde buradan bu galaktik ejderi falan vermesi şansa veriyordu ve verdi. Yani şu sayfayı açmadan şunu verdi. Hiç beklemiyorum. Bak direkt bile beş parça verir beni geçiştirir diyordum. Şaşırttı beni. Tamam çok güzel. Bak bu kitabın fullledik artık ya. İfadeyi almasak da olur. Kitabı fullledik.
Tamam, hemen şöyle bir tekrardan laboratuvara girelim arkadaşlar. Efsanevi kıyafetlerimiz var. Buradan F F C S Galaxy'den ne açabiliyoruz? Bir bakalım. Yani yetmiş iki parçamız var. Üstüne üç otuz parçalar alıp bunu açabiliriz ama kalsın arkadaşlar. Şimdi bir şey yapmak istemiyorum onlara. Buradan yirmi bir parçamız var. Kalsın. Şöyle bir terziye girdiğimizde, boya pese girdiğimizde buradan ne dönüştürebiliyoruz? Dur. Şuradan parçaları dönüştürmem lazım benim. Hı. Dönüştürdüğümüzde arkadaşlar öyle tüm parçaları alıp tek seferde dönüştürüyor. Bak bu olay gerçekten çok hoşuma gidiyor. Şu an doksan dört parçamız var. Ve şöyle yükselmeyen bir boya pesimize baktığımızda bu trebi, treb kalsın şimdi hayatım. Oo, bu da yüksek. Bak belki bunu açabiliriz ya. Parça parça olursa da açabiliriz. Şöyle bir elektrosuna bakmak istiyorum. Yok, hepsi son seviyelerde kalmış. O zaman şuradan bir başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle şunun ikisini açmak istiyorum. Hı. Bunları açtık. Geri altmış altı parçamız kaldı. Şöyle elli parçaya bir dur. Yani elli parçayı bir üstü açalım. Geriye kaldı on altı parça. Yani arkadaşlar bunu yükseltmek için de bir seksen parçaya da ihtiyacımız olacak. Hani bir boya pesimizi daha yükseltemedik zaten. Küçük batman dört tane bir şey kaldı. Fazla bir şey de kalmadı. Umarım bunları da bir sonraki kutu açılımıyla beraber sizlerle beraber fulleriz diyelim. Evet her neyse arkadaşlar, bir elmas harcamamızın da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hemen şöyle bir silahlara bir girelim. Neler çıkar hızlıca bir bakmamız lazım. Şimdi ilk olarak arkadaşlar tüfeklerden sınırsız şekilde çıkardığımızı söylüyorum ben. Bir tane daha G otuz altı silah deseni çıkardık. Ve bununla beraber hesabımıza yedi tane G otuz altı deseni yaptı. Yine şöyle pompalı tüfeklere geldiğimizde burada Mark yedi çıkardık arkadaşlar. Bir tanesi şu. Bence gayet de güzel ve asıl olanı bunu çıkardık. Ya uzay canavarı bence görüntü açısından da desen açısından da bence gayet de güzel olan bir silah deseni. Evet yine arkadaşlar şöyle geldiğimizde ise nerede bu el bombalarına girdiğimizde, evet buraya bir yeni daha el bombası eklemiş olduk ve onun haricinde de artık buralar hep süreli silahlarımız mevcut ama asıl olayımız kasada arkadaşlar. Şöyle kasaya girdiğimizde şöyle yeni bir ifademiz var ki bence gayet güzel. Hatta ben bunu direkt yıldızlayayım böyle.
Yine koleksiyon tarafına girdiğimizde yeni bir uçan motorumuz daha mevcut. Yani gerçekten bak ben bu etkinliğin böyle olmasını beklemiyordum ki bence gayet de güzel oldu. Evet her neyse arkadaşlar, şuradaki altın miktarımızı da sizlerle beraber şöyle bir bir milyon dokuz yüze bir yükseltelim. Nasıl yükselteceğiz biliyor musunuz? Hemen ilk önce şuraya gireceğiz arkadaşlar. Diğerlerinden. Ki belki bu size gelmemiş olabilir ama ben sürekli server arası değişiklik yaptığım için bana önceden geldi. MyZone'dan bin altın veriyormuş. Alalım. Bu MyZone etkinliği geldiğinde de sizler de her etkinliği indirip bin altın alabilirsiniz oradan. Ve yine şöyle bir etkinliklere geldiğimizde ise burada bedava sihirli küp diyor. Bunu arkadaşlar dört gün doldurmuşuz. Zaten diğerlerine ben her türlü alacağım. Ama şöyle mevcut olanları bir toplayalım. Ha, burada bir tane daha makyajı aldığımızı varsayabiliriz. Ve şöylelikle altınımız bir milyon dokuz yüz bin oldu. Yani geriye doksan dokuz binlik bir altın miktarımız kaldı. O altını tamamladığımız takdirde altın miktarı iki milyon gibi bir sayıya ulaşır. Yine aynı şekilde ise bu altın miktarında ise bu yıl bitmeden arkadaşlar, yani iki bin yirmi beş bitmeden altın miktarımı da üç milyona tamamlamak istiyorum. Umarım ki başarabiliriz. Evet her neyse arkadaşlar, bir kutu açılım videosunda burada sona gelmiş bulunmaktayız. Hani her ne kadar ki kutular açısından oldukça başarısız bir açılım olsa da diğer eşyaları konusunda bence gayet de iyiydik. Uygun fiyata birçok eşyayı aldık. Hatta iki tane kitap bile yükselttik diyebiliriz. Evet her neyse bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine video hakkında olan düşüncelerinizi de tabii ki sizler de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.